Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün iyi kahve güzel kahve çekiyorum. Hadi geçelim. De açılsa. Hı. Espresso. Espresso. Okey. Başlayalım artık. Açılırsa. Geç ablacığım. Geç, geç, geç. Öyle. Ama hem iyi hem de kötü haberlerim var çaylak. İyi haber eğitim en kötü barista sen değilsin. Kötü haber en iyi barista da sen değilsin. Aha. Thanks. Carl yaprak deseninde ustalaştı bile ama Mayıs'ın okuyamadım. Lattelerini düşünmek bile istemiyorum ama. Yaprak desenini denemek ister misin? Yaprak işte çaylak. Bir de sen sütü dökerken sağlama hareketi yapmaya odaklıdır. İlk denemende yapmanı beklemiyorum zaten. Yine de bana bir tane yap çaylak. Hadi yapak. Uzun zamandan beridir de oynamıyordum arkadaşlar. Vay be, unutmuşuz. Bunlar depreşti. Ay, bu su kaynayana kadar bir ömür geçecek. Hadi yapak. Ay, ne yaptım? Bunu ben yapmadım ama neyse. Dokunmatik gitti arkadaşlar. Dokunmatik. Şunu kabullenmeme seviyem. Neyse ya. Bokladığımı düzelttim en azından. Güzel çiziyorum kız. Öyle değil mi? Ama diğer yanı nasıl çizeceğiz? Diğer yan çok zor dedim ama bak. Ama ben dedim yani. Neyse al. Güzel oldu işte, güzel. Şimdiye kadar içtiğin adamın geçmez. Huh. Bunlardan birkaç tane daha yaptıktan sonra sana son bir latte anlatırsın.
Max buraya geldiğimi görmemiştim umarım. Ona geçenlerde yaptığım latte'yi hiç beğenmedi. Neden ki? Ben hala kalp yapmaya çalışıyorum. Bugün yaptığım hiçbir şeye benzemedi. İsmini Tuti koydum ama Max bunu benim kadar gülmedi tabii. Kahve yapmanın bu kadar zor olmasını hiç beklemiyordum ya. Müşterilerim hala espressolarını yaktığımdan yakınıyor. Belki Carol'ın yardımını isteyebilirim. Sonra görüşürüz Esila Yedek. Esila Yedek demeseydin iyiydi. Bir espresso, bir kupada köpürtülmüş süt rica ediyorum. Peki. Espressomuzu yapalım. Ve niye ayrı ayrı istiyorsun? Direkt latte. Direkt latte iç işte ya. İkisini karıştırınca latte oluyor işte. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz? Pardon. Ben de süt yapayım bari. Ne ara oldun ama? Taştı taştı. Al ablacığım, sıcak sıcak iç. Sıcak içiniz. Boşuna vereyim. Şaka şaka. Gül diye. Yani biraz komik olsun. Al buyur ablam. Biraz çalışsan iyi olur kanka. Kanka derken abla sen kaç yaşındasın, ben kaç yaşındayım ya. Geldi yine. Buz americano ama buz olmasın. Ne? Evet, bu buz istemiyorum, yalnızca espresso ve soğuk su. Ablam sen ne diyorsun? Nasıl yapıyor? Yapılır diyor. Ha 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 ha, tamam tamam. Ablacığım ben bunu istemiyorum. Espresso ne alaka? Bana öğretmeseniz oyunu iyiydi ama neyse. Buzlu americano. Küçük bardakta espresso yap, sonra espressoyu büyük bir bardağa dök. Üstüne iki kepçe buz ve 5 ölçek su, soğuk su ekle. Ha tamam tamam tamam. Bas, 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 bas. Bunu buzsuz yapacağız işte. Bin tane şey çıktım ya. Lan bu değil amık. Basılı tut. Şöyle. Mükemmel. Tabii öyle. Olsana. E tabii öyledir. Soğuk suyu hazırlayayım da şaka. İlk bunu koymadık. Americano da yapılışını unutmuşum be.
Al ablam, buz istemedin, ağzıma sıçma benim bak. Dost ararsan ben buradayım barista. Thanks. Ne alsam bilemedim. Belki bir bardakla la yok ya. Buzlu americano olsun. Buzlu americano. Tabii ablam. Soğuk americano yani. Anladınız mı? Ben anladım. Evet tabii, kim çalışıyor? Kim çalışıyor böyle benim gibi? Taşacan taşacan. Al ablam. Okumak istemedim. Ağzım yoruldu artık. Boş boş şeyler diyorlar. Para verip gidiyorlar. Beni bir latte ile etkile bakalım. Okey. Latte istedi. Yani anladınız mı? Ben anladım işte. Latte istedi değil mi? Ha pardon. Benim salaklığım da. Arkadaşlar. Size bir şey açıklamam gerek. Diyeceksin ki bu bilgiyle ne yapabiliriz amık yapacaksınız. Şöyle bir bilgi vereyim ben size. Arkadaşlar ben bayramın üçünde köye gidiyorum. Köyde video atamayabilirim belki ama belki bakın belki. Köyde video atabilir köyde video atamayabilirim belki. Çünkü orada arkadaşlarım olduğu için beni rahat bırakmayacakları için video çok atamayacağımı düşünüyorum. Ya şimdiden kusura bakmayın eğer video atamazsam. Bok gibi yaptım bu arada, neyse. Bu nasıl yaprak deseni sormasayım. Bak şimdi bok gibi yaptım diye gelecekler, diyecekler ki ya niye böyle yaptın? Bok gibi falan yapacaklar. Arkadaşlar biz bunu içeceğiz. İçeceğiz yani. Laf yaparsa sıçarım ağzına, içeceğiz biz bunu. Püf. 17 lira paramı al. Geri git getirme ama. Küçük bir bardakta sıcak su. Mal mı bu adam? Abicim hiç gelme. Git marketten su al, ısıt. Hiç gelme. Kahveciyim ben, sucu değil. Bu içecek o evren... Ağzım yoruldu. Fark ettiniz. Bir müşteri daha bana buzlu bir latte yapmalısın. Bu saatler çok vahim durumda oluyorum. Tamam. Buzlu latte nasıl damık ya? Bak.
Küçük bir bardakta espresso yap. Sonra espressoyu büyük bir bardağa dök. Üstüne iki kepçe buz ve 5 ölçek soğuk süt ekle. Basit diyorsun yani. Tamam abi. O zaman bu değil. Bir dakika, bu çıkacak. Evet. Özür. Hadi. Hadi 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 hadi. Soğuk dedi. Ne alaka? Bu ne alaka? Çizmeyeyim artık, yeter be. Oğlum ben burada resim çizeceğine gider Picasso olurum. Sanatçı olurum. Bu ne amık ya? Oyun mu oynuyoruz? Ressam mı oluyoruz? Picasso mu oluyoruz? Yeter ha. Aynı bok zaten. Ben mal mıyım? Evet. Oğlum. Burada bu oyuna vakit kaybedeceğime giderim Picasso olurum direkt. Giderim sanatçı olurum. Resimci olurum. Bu nedir ya? Aklıma gelecek her şeyi saydım. Bak üstüne buz var. O resmi görürsen benim ağzıma sıçarsan ben de senin ağzına sıçarım. Ay! Siktir git orospi. Orospi. Sen tam bir orospi. Ya niye şu 120'de 111'de kalıyor, 120'ye kadar gelmiyor? Devam et. 68 lira. Bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan saat çalışmıyor. Saat 4. Evet. Saate baktım da. Özür. Saat çok önemli. Ve ben size bunu saat 4'te yükleyeceğim ve 4'te bir dakika bakmam lazım. 26, okey. Ben size bunu saat 4'te atacağım. Evet, 4'te çekiyorum ve 4'te atacağım. Şaşıracaksınız. Aa, o nasıl oluyor diye. Ama oluyor işte. Arkadaşlar Toca Boca videolarımı izlemeyi unutmayın bu arada. İzlemezseniz ağzınıza sıçarım ben çünkü sizin. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Şu an ihtiyacım olan şey.
Bakın lütfen, tutmuyor. Toca Boca videolarım tutmuyor. Hani dünküne bakmadım. Hatta bakacağım şimdi. Video içinde bakacağım. Bilgisayardan bakacağım. Neydi adım? Ben mal bilmiyorum. Bir dakika. Esra bakalım bir dakika. Al bacım sen şunu. Bravo. Evet. Thanks. Evet. Sonra da kalsın diye 3 latte istiyorum. Çık artık. Bir benim ismim çıkmadı. Bir dakika. Neyse şunu yapmam lazım. 3 latte. Hemen. 3 lattemizi yapalım. Of. Dünkü inşallah izlenmiştir. Çık artık. Çık artık. Taştı taştı dur. Sakın. Ya bir yandan bilgisayardan YouTube hesabıma girmeye çalışıyorum. Bir yandan da oyun oynamaya çalışıyorum. Yani video çekmeye çalışıyorum. Esila yazıyorum. Bir çıkmadı ya. Esila yedek abicim. Yedek yedek. Yedek. Çıkmadı ya. Hı. Sadece görüntülenme almamış. Pardon da niye? Niye hani niye izlemiyorsunuz? Siz mal mısınız abi? Bak en sonkiri 4 görüntülenme almış. La izleyin şunu. Bakın bugün de video atacağım. 2 gün sonra da 2 gün bir daha atmayacağım video. Bunlar çünkü hepsi izlenecek. Bakın dün attım. Dün anını. Dün yeni video attım. İzlemiyorsunuz. Hayır yani size videosuz da bırakmak istemiyorum. Ama yani lütfen artık izleyin ya. Ne var şu Toca Boca videosunda? Bal gibi. Yalnız sesim bebek gibi çıkıyor benim videoda. Ya benim videolarda sesim hep bebek gibi. Vallahi bile bebek gibi. Hani ben doğru düzgün insan gibi konuşuyorum. Ama videoyu yüklerken sesim bebek gibi çıktığını fark ediyorum.
Hayır yani neden bu oluyor? Böyle mi konuşayım? Bu videoyu yüklediğimde bakacağım. Eğer böyleyken sesim bebek gibi çıkmıyorsa artık videolarda böyle konuşacağım. Çünkü vallahi yeter. Vallahi billahi yeter diyorum. Bu ses tonumla bebek gibi çıkmıyorsam bu ses tonuyla video çekeceğim. Çünkü bıktım artık. Evet, yarın Picasso olmaya gideceğim arkadaşlar bu oyun sayesinde. Sanatçılığımı konuşturuyorum burada. Ve ustalaştım. Ustalaştım. Aynen cım. Maşallah dediğimiz bir gün yaşamıyor. Bak nazar ettim kendime. Yok lan. İyi iyi. Bekle. Maşallah dediğimiz bir gün yaşamıyor cidden. Bok gibi oldu yine. Hemen şunu da yapalım. Yapalım. Bir dakika. Esra kadına bir tane daha buldum hesap. Ne alaka? Kim benim ismimi kullandı pardon. Buradan o kıza sesleniyorum. Manifest videoları çekiyor. Profilinde de manifest kızları var. Manifest videoları çekiyor. Neden ismimi çaldın? Kim çaldı? Dünyada benden başka Esra Yedek yok diye biliyorum. Yani tanıdığım başka Esralar var ama soyadı sadece bana özgü, bana olan bir şey de. Neyse. Çok saçmaladım, devam ki. Bak bu tarafı güzel çiziyorum ama diğer kısmı bok gibi çiziyorum. Diğer tarafta çizerken destek alamıyorum. O diğer kısmı çizerken tabletin yan kısmına tutuyordum. Oradan destek alıyordum. Güzel oluyordu. Ama burada bacağım çok kötü ya. Geçmiş olsun dersiniz. Çok feci halde yağmur yağdı İstanbul'da. Beğenmezsen beğenmezlikleri. Çok feci halde yağmur yağdı. O yüzden yağmurda da ben gittim, ıslandım. Su savaşı yaptım üstüne. Bacağım çok kötü, geçmiş olsun dersiniz artık, neyse. Flörtüm bir latteyi birlikte içelim istiyor ama ben kendim içmek istiyorum. 2 tane olsun lütfen. Abi siz benim lattelerimi beğenmiyorsunuz ki.
İzleyin bakın bu videomu da. Vallahi terlik geliyor. Yemin ediyorum ki geliyor, yeter. Ama yeter. Vallahi bile çıkarım ha. Gitten sen. Dım da dım daradım dım da. Of, şu salla şarkısı aklıma takıldı. Ben benim lattelerimi beğenmiyor ki. Bakın şimdi mesela destek alıyorum ki güzel çizeyim. Tableti iki elimle de tutuyorum ki güzel çizeyim. Bakın muhteşem oluyor. Hiçbir sıkıntı, hiçbir pürüz yok. Bakın diğer tarafa gelince bir de diğer tarafa gelince görün. Ama içini boyamadığım için mi beğenmiyorlar acaba? Boyayalım mesela. Yine beğenmezlerse çakarım onların ağzına. Cıvıttım birazcık sonlara doğru, onu fark ettim. Yorumlara yazmayın bok gibi çizdin diye, farkındayım. Evet, bok gibi. Bunu da böyle vereceğim, bana ne. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, konuşmayı bilsem abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kal ve bay bay. Sevgiler, saygılar. Bye.